Anne, AVM'ye gidip PlayStation alacaktık ya.
Aman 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 parmağım ağrıyor, omuzlarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, sırtım ağrıyor.
Of ya, yine bahane buldum.
Ana! O kumandalı arabayı kim aldı lan sana bıcırık?
Annem aldı oğlum.
Abi benim olabilir mi?
Yürü git lan.
Anam uyumuş. Sen şimdi görürsün. Demek bana arabayı vermezsin. Demek bana arabayı vermezsin.
Ana kim kırdı lan bu arabayı? Sen şimdi görürsün sarı kafa. Anne bu sarı kafa uzaktan kumandalı arabamı kırmış.
İftira atma lan. Ben odaya bile girmedim. Anacığım bana iftira atıyor. Bana kumandalı araba alabilir misin?
He he alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın.
Oğlum size ne aldım?
Ne aldın anacığım?
Ne aldın anne?
Sana uzaktan kumandalı araba aldım.
Keşke kırmasaydım ya.
Sen ne kırdın lan?
Ben kırdım, ne olacak?
Ne olacak?
Yenge hala gelmedi bu, bir arasana.
Aa ben bir arayayım. Alo.
Efendim anne.
Oğlum bir taksiye binip eve gelmek bu kadar zor mu?
Anne taksici evin önüne getirtti. 3 lira bozuk yok dedi. Ben de 3 liralık daha sür dedim.
Şu an neredesin sen?
Şu an eve doğru yürüyorum. Keriz değiliz anne.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Reyhan ben askere gidiyorum. Beni bekleyeceksin değil mi aşkım?
Tabii ki aşkım, hem de ölene kadar.
Kardeşim Reyhan sana emanet.
Son çare bu aşkımıza. Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana sevgilim.
Yazıklar olsun lan size.
Satır bu sana, sarıl da artık bitsin bu hasret. Her yer karanlık.
Merhaba.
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 Buradan sarışın, mavi gözlü, yakışıklı, fenomen bir çocuk geçti mi?
Yo, geçmedi.
Şimdi geçiyor, izleyin.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oğlum bana bir bakın.
Ne oldu anne?
Baban yarın akşam dışarıya çıkacak. Onu takip edeceksiniz, bana haber vereceksiniz.
Tamam anne, o iş bizde.
Tamam aşkım, görüşürüz. Çocuklar çıktı, çabuk peşinden gidin.
Şimdi çıkıyoruz.
Allah Allah, bir şey mi oldu? Niye açmıyor bu çocuk?
Geldi.
Olta geldi.
Heh, çaldı.
Alo efendim anne.
Alo oğlum, neredesiniz?
Vallahi kulübe geldik anne. Babam bizi kandırdı. Karılarla oynuyoruz şu an. Kapat şu telefonu.
Ne? Kulüpte misiniz?
Beni de alın. Anne, bunu alabilir miyim?
Hayır anneciğim, para yok.
Bundan sonra bizi kimse ayıramaz aşkım.
Evet aşkım, abim geliyor.
Ne? Senin abin mi vardı?
Evet, hem de 5 tane.
Bundan sonra 6 tane var. Dünya hayret bacımsın.
Geldi.
Olta geldi.